Merhaba, Finlandiya'nın Lahti şehrinde hepinize selamlar. Bugün sizlere boş içecek kutusu ve şişelerinin geri dönüşümünü göstereceğim. Umarım yararlı bir video olur sizler için. Bu tip videoları istiyorsanız videomu beğenip sosyal medyada paylaşıp kanalıma eğer abone değilseniz kanalıma abone olmanızı sizden rica ediyorum. Sizlere şimdi geri götüreceğim depozitolu boş içecek kutularını, şişelerini göstereceğim. Boş içecek kutularımızı hazırladık. Gördüğünüz üzere poşetlere koyduk. Biraz sonra bunları beraber geri iade edeceğiz. Geri iade edeceğimiz yerler marketlerdedir. Her market bunu almak zorundadır. Hatta bu geri alımı hızlandırmak için otomatik makineler koymuşlardır. Marketlerin bunları organize etmesi Finlandiya'da mecburidir. Sizce ne kadar bir depozito için geri para alacağız tahmin edebilir misiniz euro olarak? Bu kutuların tanesine 15 sent hatırladığım kadarıyla depozito geri ödüyorlar. Şurada görünüyor. Hadi gidelim. Yok.
Olisiko toi ollut hyvä siirtää saman tien joku eri, vai pysyykö se siinä? Kai se.
Katsotaan nyt, mennään ensin. Katsotaan. Viedään näitä. Evet arkadaşlar.
Geri dönüşüm makineleri burada. 3 tane var. Hatta dördüncüsü ne? Onu anlayamadım. Evet. Okuyabilecek şekilde barkodlarını koyuyoruz. Gerçi bazı makinelere gerek bile kalmıyor ama şöyle koyalım. Evet, 15 sent tanesini alıyor. Burada da sayıyor. Evet, içecek kutusu. Geri kustu. Büyük ihtimal barkodu yukarıda konacak. Koyuyoruz. Baya burada boş kutu var arkadaşlar. Bunu ezmeden getiriyoruz. Ezersek makineler okuyamıyor. Ezilmemesi lazım bunların. Kaç para oldu arkadaşlar görüyorsunuz. İyi güzel para veriyor burada. Böyle teşvik edip insanları depozitolu içeceklerin kutu ve şişelerini geri iade edilmesini ve atılmamasını önlüyorlar. Bu büyük içecek kutular daha fazla olması lazım. O da aynıymış. Fark eden bir şey yokmuş. Büyük küçük fark etmiyor. Ha, bakın arkadaşlar, Efes veriyor. Bakalım Efes kabul edecek mi? Sanmıyorum. Yazdı depozitosuz kutu dedi. Ama gene de alıyor farkındaysanız. Geri iade etmiyor. Tesadüf Efes'in kutusu çıktı arkadaşlar. Devam. Bitti mi sandınız? Epey bir içecek birikmiş.
Başka yok.
Kato, tuosta mä voin puottaa myös.
Başka Efes var mı acaba? Olmaması gerekiyor. Hadi. Bir tane de o şişenin depozitosu yokmuş arkadaşlar. Depozitosuz plastik şişe diyor. Ya yanlış koyduk ya da depozitosu yoktur. Bilemeyeceğim. Ama depozitosuz olduğunu anlamış ki barkodundan. Diğer durumlarda geri iade ederdi. Tekrar düzgün koy diye. Kaç para oldu arkadaşlar? 12 euro 15 sent. Buradan fişimizi alıyoruz. Görüyorsunuz geldi. 12-15 sent. Bu boş mu plastikleri, kartonları şöyle burada yerleri var arkadaşlar. Hepsi de ayrı yere ayrıştırılarak atılıyor. Bu parayı gidip kasadan alacağız. İyi para değil mi arkadaşlar? İşte Türkiye'de de böyle depozitoları iyi para verseler herkes geri götürür. Yetkisi.
Mä kysyn tuosta neuvonnasta, jos ei tarvitse mennä kauppaan sisälle, mitä rahan saa neuvontaa.
Yok. Güzel. Hanım oradan kasaya gidip gidilmeyeceğini soracak. Ben dışarı çıkıp bekliyorum. Oh.
Biraz sonra mezarlığa gideceğiz. Belki burada bitireceğim videomu. 12 euro 15 sent aldık götürdüğümüz depozitolu kutu içeceklerden ya da şişelerden. Nasıl sizce iyi para değil mi? 200 lira falan yapıyor herhalde. 3 aşağı 5 yukarı. 200 lira burada dahi iyi para. Bu 12-15 euro arkadaşlar. <laughs> Bir paket sigara parası. Geldi paralar.
Neuvonnasta saa, ei tarvi mennä kauppaan sisään.
Okey. Evet. Aldık paraları, zengin olduk. Hadi yemeğe gidelim. Evet, bu videomun daha sonuna geldik büyük ihtimalle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Mutlu olun, aktif olun. Finlandiya'dan selamlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın sakın.